Gösterme gösterme. Onlar çıksın. Geldim. O baygın. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar on üçüncü sezon geldi ve biz yine yerimizi almaya çalışıyoruz ve rank kasımına tekrardan başladık. Fatih'e e, iyi bir şekilde kasmaya çalışıyoruz ama biliyorsunuz ki hileler yine izin vermiyordu. Yani on maç atıyorsak Banko yedisi hile ya. Banko ya. Banko yedisi hile ve bunların arasından iyi bir şekilde çıkmaya çalışıyorduk. Bu da o videolardan ve maçlardan birisi. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler şimdiden.
Yakında bir yerde de.
Geliyorum oraya. No problem.
Adam önümdeki binada. Aşağı atlarken vururum onu ben. Dur. Bitiririm de hatta.
İnfosu var mı kanka?
Atamam şu an. Atarsam beni görür. Şurada neyse atayım hadi. Gördü. Tüh.
Hmm, gördün mü?
Gördü. Keşke atmasaydım.
Çatıya çıkmadı değil mi kanki?
Yo yo binanın içinde şu an uçacak. üç saniye sonra. iki, bir. Uçması lazım.
Boom.
Aa ölmedi. Kaçıyor şu an. Baygın. Şurada.
Ha, şurada botçuk vardı lan.
Arkadaşı yardıma gidecek.
Geliyorum, genişten geliyorum o zaman ben.
Şu binada iki kişi var abi. Şu binadalar. Kanka bir bay bayılmadı. Ersin rushlamamız lazım. Adam binaya gitti. Şurada canı bir.
Soldaki baygın.
Aynen son iki kişi kaldı bunlar. İki kişi kaldılar. Var mı birisi buraya? Memo. Geleceksen geleceğim bak. Tek başına tek başına. Evet. Evet burada burada üstte adam baygın.
Biri arkada bayıldı.
Üstte baygın adam.
Gir gir gir.
Info üç katlı mı?
Aynen burada burada önümde. Aa nereye gitti?
üç katlı değil herhalde değil mi? Heh. Tamam, buradan karşılayacağım.
Kanka yandakini kaldırıyor. Sen gel gel.
Bence atlama kanka, çatıya çıkıp çatıdan oynayalım. Bekle bekle.
Ben bombaya pat.
Ee, senin kill geldi herhalde değil mi kanki?
Tamam benim geldi.
Memo bayıldı. Memo bayıldı.
Önümüzde.
Bayılttım onlardan birine. Son bir kaldı. Son bir son bir.
Burada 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 burada. Sesi geliyor. Oha.
Adam aşağı
Atladı geliyor, atladı geliyor.
Canı az.
Helal kanka.
öldü öldü tamam bitti. Helal lan sana. Direkt sana oynuyor ha.
Oo.
Daha var. Daha vardı abi.
Botçuklar geldi.
Kitin var mı kanka?
Lan botçuk. Aldı killimi ya.
Ya moralim bozuldu geçen oyuna.
Hı. Ha.
Ben kademeyi kullanmıştım bu arada.
Kullandın mı?
Evet.
Aslında aynen hemen çıkıp kademeyi kullansaydınız.
Ben direkt çıktım. Ben direkt çıktım zaten onu.
Lan botçuk ölsene ya.
Öyle olmuyor yalnız benim bildiğim.
Ben beni korudu ya.
Oluyor kanka. Hemen çıkarsan, hemen çıkarsan oluyor. Kanka burada M dört var. Bir de M yedi yüz altmış iki var.
Söyledim geldi ya. Yine ben de kademeyi kullandım diye.
M altmış iki alırım.
Yok.
yedi tane var şu an.
Kanka em ah anladım. yedi. Oo Cihan'a bak.
Bir de gelecek değil mi? Bu sezon kaç gelecek abi?
üç üç geldi.
Şimdi üç.
üç geldi.
Yok. üç de şeyde gelecek.
Ya bu adamlar silah yok muydu ya?
Elmas'ta gelecek. üçte.
İnşallah elmas yetişir. <laughs> Lan burada da red zone var sağ taraf. Ah! O ne lan?
Bot.
O nasıl bot? Ha. Ah be ulan headshot atsaydım keşke ya. Yelek pert. iki level'mış. Kırıldım ve yıkıldım. Evet. Aa araç geldi, araç geldi.
Toki'ye ne yapıyoruz Ersin?
Önümüz. Kanka bunlar bizi takip etmiş. Gösterme gösterme. Onlar çıksın ilkin. Geldi.
Kanka arkaya koyayım sanki.
Bomba geldi.
Bir baygın, diğeri ba e, headshot.
Kanka geri çık, geri çık, geri çık.
Bir baygın değil, değil, değil. Tamam kanka. Adamın canı bir. Kendi canını basacak yüzde yüz. Korusanıza biriniz bu tepeyi Ersin. Ersin aşağıda.
Tamam geldim.
Korumanız lazım abi.
Geldim geldim geldim.
O tarafta beklemeyin istiyorsanız.
Ay. Bir baygın daha var.
Çok iyisiniz.
Canım kötü, canım kötü.
Oynayalım.
Sağa geliyor.
Son bir, son bir, son bir rush'ta abi. Gel.
Yok uyandırmıştır da.
Burada, burada, burada.
Son.
Helal.
Öldü
Helal sana.
Aha.
kanka.
Kanka bunlar vurdu demin. Toki dediğim var ya.
Bunlar mıydı?
Bunlar da. Evet evet bunlar da.
Kesin bunlar da rankası yok.
Deli gibi.
Ya iki tanesine headshot vuruyorum. Niye bir tanesine sıkmıyorum ki? İkisi, ikisine birden sıkmaya çalıştım orada ya.
sekiz x buldum da e, beyler verebilirim
M dört var Sait.
Nasıl?
e, keskin nişancısı olana.
M dört var kanka.
Ha, M dört var bende kanka.
Okey.
O altı x sevdiğimiz bir scope'tur.
Aşağı düştüm lan.
Neyse.
Ya bende ne var böyle fazla ben alamıyorum.
Scope niye yok bunlarda ya?
Bu sekiz x var da beyler isteyen varsa vereyim sekiz x ha. Bana lazım değil şu an.
Yok abi. üç dört ben onu diyor.
Kanka S K S var bende, alabilirim aslında.
Al kanka atıyorum.
Aa
Attım.
Kasıyor, kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor.
geliyor geliyor geliyor. Bir yerden geliyor.
Kanka evlere gidelim bence. Burası çok kötü bir yer.
Nereye bıraktın Ersin?
Mehmet abi.
Kanka ekipleri görürüz. O e, yol var ya.
İşaretledim. Mehmet abi.
İnşallah arkalanmayız kanka.
Kanka gel bak burada.
Tamam tamam.
Kanka buradan e, oynarız ya. Gelen olursa oynarız burada. Aa gördüm gördüm. Beyler şuradan gelecek, tarayabiliriz.
Gördüm.
Nereye gittin abi, görürsün.
Durdular mı?
Kanka. Kanka.
Durdular mı abi? Nerede?
Durdu. Okulun orada.
Beyler bir şey diyeyim mi?
İyi sıkıyor adam ha.
Buna hiç gerek yoktu abi.
Efendim?
Hiç gerek yoktu buna. Niye taradınız?
Neye?
Kim taradı?
Geliyorlar dedin ya kanka. Taradık işte hep beraber.
Kanka onlar bize geliyordu zaten.
Oo iyi sıkıyorlar.
Kanka boşu boşuna çatışmaya gireceğiz ha. Valla. Çünkü geliyorlardı. Ben o yüzden sıkmadım. Ben bekledim. Gelsinler yakınlaşsınlar diye. Dönme payı vardı ya orada. Bak adamlar döndü harbiden.
Skopları var adamların ya.
Se bir tane headshot body shot.
Kanka sende de S K S var ya biraz. O adamlarla uğraşamayız herhalde değil mi?
Helal. Helal.
Bakayım. Basalım mı? Sayıları biraz var.
Baygın aldım. Baygın aldım.
Helal sana. Beyler gelsenize bir bakalım. Belki duvar dibilerdir hala.
Duvar dibi, duvar dibi.
Duvar dibi, duvar dibi kanka, duvar dibi.
İçeri girmezlerse iyi olur ya.
Alır büyük ihtimal.
Girmiş.
Bir kişi girmiş içeri, iki kişi girmiş içeri, birisi dışarıda.
Helal.
O baygın.
Helal, çok iyisin.
Bir bu sisin içinde galiba solda bir tane.
Dışarıda vardı, dışarıda vardı.
Galiba biri burada gençler.
Bir değil iki olması lazım.
Emin değilim ama.
İçeride mi? Temiz bura.
Yok ya, burada kimse yok.
Ka bomba geldi.
Bomba geldi. O ağzıma girdi bomba. Ben kit basıyorum abi.
Kanka bunlar çıkmış girmiş içeri.
Çatı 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 bana bakıyor.
Aynen.
Bomba atacak bana abi.
Tamam.
Duruyor şu an.
Atamaz atamaz. Şu kafa mı ya? Aa kafaymış o.
Gelirseniz dört girelim abi içeri.
Çık kalktı.
Ersin.
Kalktı sağa gitti. Tamam kanki.
Dört kişi görüyorsun.
Bekle canımı basacağım.
Ya.
Üç kişi adam var. Haberiniz olsun.
Bayılttığımızda bayılttığımızda gitseydik keşke ya, değil mi?
Ve kaldırdılar.
Ben dışarıda adam var diye şey yapmadım, basmadım, dışarıdakileri alalım diye.
Ha.
Şu an ya oynayacağız.
Bekle kanka, bir tane baygın yapalım. Bir tane baygın yapalım. O zaman.
Okey. Nerede ki adamlar?
Bekliyorum.
Çatıdalar kanka.
Hepsi mi?
Aynen bomba geldi.
Neresindeler abi? Var mı info? Oraya bir bomba sallayayım.
Kanka yok şu an. E, göremiyorum. Görüşüm yok.
Aslında dört kişi yakın mesafede alırız bunları ya.
Ya yine de hani garanti olsun diye.
Çok riskli.
Aynen.
Two hours later.
Kankası ya bunlar belli.
Aynen.
Bir baygın beyler.
Helal. Kanka bekle istiyorsan sen Adam.
Diğeri alt katta.
Üçler.
Info var mı?
Üçler.
Ah be. Alt merdiven. Heh aynen. Orada.
Aldım. Baygın, bir baygın daha var. Son bir. Helal.
Neyse dört abi.
Tamam.
Helal.
Hele.
Hepsi öldü mü kanka?
Öldü öldü kanki.
Bravo. Çok iyi.
üç x alırım.
Ersin scope'un kaç var? Burada altı var. İstiyor musun?
Ee, üç üç buldum ben.
Harbi ya, skop yok mu ya?
Ben üç buldum, sıkıntı yok.
altı istiyorsan altı vereyim bir tane.
No no no.
Okey.
üç dört olursa ben de alırım arkadaşlar.
Gel. Gel vereyim ben sana.
Ben de
Gel yanıma.
dört bulduk kanki, tamam.
Lan inemedim. Gelin beyler.
Kasıyor kanka. Çok kasıyor. Çok kasıyor.
Oo harbiden ha.
Drop'a geliyor birisi.
Bekleyelim bekleyelim abi.
Kanka böyle böyle beklemeyelim ama. Ha.
Geldi araç geldi.
Nerede?
Önümüzde.
Helal sana. <laughs> Kanka alsana beni.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor aracı, aracı biri sıkıyor. A V M var adamlarda. Gelin alın abi siz.
Ciddi misin?
Aynen aynen.
Sıkan bizdik sanki ha? Biz sıkmadık.
Yok, araç patladıktan sonra mermi geldi araca.
Bunlar bayağı bir adam vurdu ha. Bunların ismini görüyordum sürekli. <laughs> Rank kasıyorlar büyük bir ihtimalle.
A V M var adamlar.
Kardeş bu ne ya?
Gene kasıyor, gene kasıyor. Çok deli kasıyor.
Kanka acil alıp çıkalım. Geldiler.
Evde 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 evde. Dikkat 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 gösterme.
Evde adam mı var ya? Kanka.
Sol tarafta geliyor.
Sakın gösterme.
Şurada adam var, şurada adam var. Gençler bak solda adam var.
Kanka beni alsana. Kanki biraz çılgın vuruyor ha. Anlamadığım şekilde.
Gösterme.
Gel gel gel. Gel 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 yanıma gel.
Bir baygın, bir baygın abi.
Kanka al. Tamam bekle. Meşin sakın düşme.
Kanka düşüyorum, düş.
Meşin.
Bomba atıyor, bomba atıyor.
Lütfen. Lütfen gösterme.
Sizi korumaya çalışıyorum. Sizi korumaya çalışıyorum.
Lütfen gösterme. Uyandıralım.
Aynen aynen göstermeden abi.
Sen de bomba at. Sen de bomba
Adam
Bomba at yavaş.
at.
yaşıyor, adam yakın geldi, yakın geldi, yakın geldi.
Kanka alsana.
Pushladı altında.
Kanka bekle bekle bekle. Tepeye çık. Tamam.
Abi, abi korumanız lazım. Sizi korumaya çalışıyorum bak. Vallahi pushluyorlar.
Tamam tamam tamam.
Kanka yeni kaldırdım.
Kanka uzaktan biri sıkıyor. Onları sıkıyor. Onları sıkıyor galiba değil mi? Lütfen onları sıkmış olsun. Yok onlara sıkmıyor.
Aracın arkasına geç. Can. Can canı bak.
Sait sis atıyorum ben.
Canım çok hızlı gidiyor, canım çok hızlı gidiyor, canım çok hızlı gidiyor.
Sait kaldırman lazım. Sait kaldırman lazım Can.
Kanka dön bize, dön bize.
Ben gidiyor, geliyorum Sait.
Kanka uzak da bize sıkıyor. Uzak da bize sıkıyor. Dönüyor dönüyor.
Gelmen lazım, gelmen lazım.
Gel.
Bu adam hile, bu adam hile, bu adam. Onu mu bayılttın? Onu mu bayılttın?
Sağdan birini bayılttım.
Ben kanka bak adam bomba atarken vurdum o dediğiniz çocuğu. Can çekilsene, ben bir şekilde basayım.
O adam M dört susturuculu sıkan adam hile kanka.
Kanka benim kaskımı aldı. Benim de kaskımı aldı. Gidelim buradan, gidelim buradan.
Yelek gitti benim ya. O ne vuruyor öyle?
Abi gidemeyiz buradan, nasıl gideceğiz?
Ben geri gelin ya şimdi.
Bunlar birbirine sıkmıyor kanka. Gidelim ya. Vallahi gidelim. Öleceğiz. Harbi diyorum. Bak o çocuk e, birlikte sprey atıyor. Sağ alt, sağ alt. Kanka sağ alt.
O dediğin çocuğu kanka bomba atarken vurmuştum. Keşke deseniz bitirirdim onu.
Kanka ne bileyim ya.
Bilmiyorum ki nasıl bir şey olduğunu.
Eline bomba çekmişti.
Sonradan.
Aynen tam o sırada vurdum.
Cihan senle birlikte beraber bayıldık değil mi biz?
Yok abi ben ilk ben bayıldım. Yeleğim full üç ya bak seviye üç yeleğim vardı, dört tane var abi.
Ha öyle mi? Kanka riskli.
Nasıl vurdu?
Adamlar sıkıntılı olabilir. Memo seni sağ, evin sağından çıkan var ya o vurdu değil mi?
Olabilir değil.
Headshot atıyorlar sadece.
Kanka susturuculu M dördü olan adam vurdu beni.
Aynen aynen beni de o.
Aynen aynen. Kanka benim de headshot'ı e, kaskımı falan aldı. Seni düşürürken.
Yelek aldı benim.
Adam yüzde yüz hile kanka. yüzde yüz hile yani. Şey olasılık yok hile olmama.
Of.
Saniyesinde düştü.
Allah.
Kanka eve mi eve mi gidiyoruz?
Araç bulmamız lazım.
A alan küçücük kanka.
Araç kanka.
Daha bir yere gidemeyiz. Ev, alan küçücük.
Araç araç lazım bize. O adamları farklı bir pozisyonda vuralım. Çünkü tepe noktasına çıktığımda e, ikinci katta bir tane adam vardı. Onlar hem evden hem de aşağıdan oynuyorlar.
Adamı gördüm.
Kanka ben evdeyim ha.
Uzakta bir adam var.
Ersin.
Evet ben de gördüm onu. Vuruyor muyuz?
Gösterme gel.
Tamam. Hayır sağ üstte. Sol üstte pardon. Şurada aynen.
İşaretinde de var.
Beyler adamları gördüm.
Bak bak o adam vuruyor bak. Kadel onu vurduğumuz an direkt bitirmemiz lazım ya da rushlamamız lazım.
Adam bak, adam bak. Arkadaşlar yer çok kötü, yer çok kötü.
Sıkmayacağım.
Mehmet abi.
Sıkmayacağım. Kanka adam bize bakıyor. Adam bize bakıyor.
Sait, Sait şurada adam.
Ha?
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Ne?
Adam orada
Abi arkada.
Oha.
Sait'te.
Ben eve geri dönüyorum abi o zaman, eve geri dönüyorum.
Tam çıktı çıktı.
Tamam zıplıyor zıplıyor.
Olmaz olmaz ya.
Onu onu vur kanka madem.
Zıplamaması lazım.
E kanka onlar bizi arkalayacak şimdi, onları vurduysak vurma.
Kanka vur vur vur. Vur hiç şey yok.
Ya kanka şimdi vurma dursun madem. Vurursak arkalarlar bizi şu an.
Aynen. Kötü yere git.
Ersin eve gidelim bence ya.
Kanka bak çıkıyorlar, tepeye gidiyorlar, görüyor musun? Bak.
Bizi izliyorlar ki, görüyorlar dediğiniz gibi.
Aynen aynen. Dur. Ya var ya bunlar.
Tarıyoruz mu?
Bilmiyorum bilmiyorum. Bekle bir bekle bir kanka. Yaklaşsak mı ya? Birkaç baygın alabiliriz sanki.
Kanka.
Ses verdik artık kanka, yerimizi biliyorlar.
Kanki evden bir tık çıkmaya çalışabilirler.
Abi adam şurada. Ersin abi.
Yani onlar önemli değil. Önümüzdeki olan önümüzdeki
Aynen.
Arkalayacak.
adamlar önemli.
Arkalı yok. O zıplayanlar
Kanki.
Bir baygın var kanka.
orada.
Bir baygın var.
Aynen. O, boş ver kanki.
Kanka M dörtte olan nerede? Onu bayıltırsak direkt rushlayalım.
Ya yine şansları yüksek kanki. Üç, üçlü katlıya falan çıkacaklar biliyor musun?
Çok sağlam.
Bayağı bu iş uzayacak.
Alanı bize verecek ya, onlara veremez alanı.
Yarım yarım alanda üç kat.
Hadi. Alan bize verirse var ya bu adamlar kurtulamaz elimizden.
Alana gidiyor.
Canı bir ya. Bayağı yedi.
Helal.
Alana düşecek o. Alana düşecek o. Dur bak izle.
Alana düştü galiba.
beş elli altınız var mı abi? doksan tane kaldı.
Kanki attım.
Kanka ben de
Eyvallah.
Alan bizi, alan bizi, alan bizi abi.
bırakıyorum.
Dikkat edin.
Aldın mı?
Alan bize, aldım aldım. Alan bizde kanka. Önce bize gelecekler.
Aynen hadi bakayım.
Buraya çıkarsan abi.
Hiçbir şekilde sağa sola gidemiyorlar beyler. Alan dışı. Ya belki göze alıp çıkıp e, şuraya sol.
Smoke atıp oynamaları lazım önümüzdeki tepeye.
Evet evet. Aynen banko.
Smoke'un içini bombalarım. altı tane neydim var.
Ben de bir tane var. Ben de atarım bir tane.
Kanka sağ araca, aracı almaya çalışıyor galiba. Tamam beni tepe göremiyor. Bırak bırak alamadı.
Aracı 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 Cihan, Cihan alsana Cihan.
Kanka. Aa başladı başladı.
Cihan alsana.
Helal lan.
Ne bayıldı, ne bayıldı.
Helal sana. O değil o değil.
Abi bir tane daha bomba atsana arabaya.
Dediğimiz çocuk farklı. İsmi farklı.
Tamam güzel. Aracı patlıyor.
Arabanın oraya bomba atsana.
O yaşıyormuş.
Arkadakiler vurursa.
Soldan.
Kanka sadece kask. Sadece kask. Kaskım kıpkırmızı haberiniz olsun.
Biliyorum biliyorum. Görüyorum zaten seni.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Headshot diyorsun habire. Biliyorum kanki.
Abi otuz saniye var. Ersin abi. Bir geri gelsene sen. Oradan gelirken sen bayarlar.
Diyorsun.
Evet abi yine de.
Artık geç bence, gelmesin. Oradan gelirken vurur.
Aynen aynen. Gelmiyorum gelmiyorum.
Gelme daha.
Gelsem daha iyi olacak ama neyse.
Ay,
Adam kanka
yirmi saniye. yirmi saniye daha bekleyelim,
altı bomb
sisliyor.
aldık.
altı bombam var. Si o mu sisliyor?
Bana bomba attı. Evet evet o sisliyor.
yirmi saniye var, hiç sıkıntı yok.
Beyler çıkacaklar hadi bakayım. Onlar çıkar, diğeri de tarar büyük ihtimalle.
Bir tane daha bomba attım oraya ben. Şu an çıkamaz. Oraya, sizin oraya bomba attım.
Molotov da at kanka varsa.
Hazır mıyız? Allah. Hadi bakayım, ben geri geliyorum. Ha, görüşüm kalmadı.
Ben eve gideceğim. Aynen öyle.
Neyse, e, tarayacağız tarayacağız. Sisi tararız, sıkıntı yok. Bak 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 bak. Sola geçti. Düştü düştü, hile düştü.
Bomba düştü. Hepsi öldü, hepsi öldü. Dön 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 dön, hepsi öldü.
Dön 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 dön. Oha, Cihan düştü.
Bana başka biri sıktı.
Fark.
Kanka sağdan aynen. Eve eve doğru eve.
Benim vuran farklı bir abi.
Aynen, seni vuran farklı biri, evet.
Eve girebilirsin. Evde bir level kask var full. Memo al onu.
Kanka üç ve üç.
Helal Mehmet abi.
Tank aldım.
Öldü mü? Tamam, helal sana. Cihan öldü.
Kanka diğer adamlar ghost herhalde. Onları da vur direkt.
Büyük bir ihtimal Türk ekibi aynen.
Bak X tutuyor. Ersin şurada.
Zıplıyor mu?
Aşağıda.
Ersin.
Ya bu neydi ya? Ulan son dakika Cihan gitti.
Eksi, eksi yemeyelim de abi sıkıntı yok ya.
Yok.
Yok.
Ha, eksi yemezsin ya.
yirmi verir sana şu an.
Beyler güdümlüsü olan var mı?
Aynen abi. Ben işaret etmiyorum.
<laughs>
Yok kanka.
Şu loot'a bakayım o zaman.
Bomba var, bomba var gel. Bıraktım buraya.
Oha, yumruk yedim. Selamünaleyküm.
Mehmet abi.
Ersin abi.
Efendim kardeşim.
Ersin abi.
Aleykümselam abi.
Abi bayılacağım şimdi.
Nasılsınız?
Ersin abi.
Selamünaleyküm.
Abi iyiyiz. Abi bak şu an titriyorum.
Oyun başından beri saklanıyoruz Ersin abi.
Öyle mi? <laughs> Beyler elinize sağlık.
Abi canlı yayınını izliyorduk.
Öyle mi?
<laughs> Sağ ol
Abi
Ha, doğru.
abi.
kalbim küt küt atıyor. Bak kalp krizi geçireceğim şimdi.
<laughs>
Oğlum düşeceğim lan.
Vallahi abi öleceğim abi öleceğim.
Kardeşim. <laughs>
Hadi ölelim o zaman, patlayalım hadi.
Hareket.
<laughs>
<laughs>
Oğlum.
Hadi gel.
Abi çok heyecanlıyım abi.
Ay pardon.
Beyler kendinize iyi bakın.
Pardon abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Görüşürüz abi.
<laughs> Elinize sağlık.
Hadi görüşürüz abi.
İyi
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Abi seviliyorsun kral.
Biz canlı yayını izliyoruz abi.
Eyvallah. Siz de seviliyorsunuz.
Seviliyorsun.
Kardeşim benim. Sağ olun. Hadi bay bay.
İzliyoruz canlı yayını.
Hadi iyi seyirler o zaman. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.